Bütün mesele insan olmakta, yüreğini sorgusuz paylaşman gerekir.
Bütün mesele insan olmakta, yüreğini sorgusuz paylaşman gerekir.
Dünyada herkes aynı değer, sevmenin değerini bilmen gerekir.
Dünyada herkes aynı değer, sevmenin değerini bilmen gerekir.
Bütün mesele insan olmakta, yüreğini sorgusuz paylaşman gerekir.
Bütün mesele insan olmakta, yüreğini sorgusuz paylaşman gerekir.
Dünyada herkes aynı değer, sevmenin değerini bilmen gerekir. Bak insan olmayı beceremedin, insan kalbine dokunamadın.
Dünyada herkes aynı değer, sevmenin değerini bilmen gerekir.
Sözlerin hep yalan mı senin? Bu oyunları terk edemedin.
Bak insan olmayı beceremedin, insan kalbine dokunamadın.
Bak insan olmayı beceremedin, insan kalbine dokunamadın. Sözlerin hep yalan mı senin? Bu oyunları terk edemedin.
Sözlerin hep yalan mı senin? Bu oyunları terk edemedin.
Zulme karşıyız hep birlikte, yumruk yumruğa bütün eller.
Bak insan olmayı beceremedin, insan kalbine dokunamadın.
Eğer insansan bil bunları, gerekirse insan için düşmen gerekir. Bak hayat bunu gerektirir, kavramadıysan susman gerekir.
Sözlerin yalan mı senin? Bu oyunları terk edemedin.
Üç kuruşa aldığın değerleri gerekirse ardında bırakıp gitmen gerekir.
Zulme karşıyız hep birlikte, yumruk yumruğa bütün eller.
Bak insan olmayı beceremedin, insan kalbine dokunamadın.
Eğer insansan bil bunları, gerekirse insan için düşmen gerekir.
Sözlerin hep yalan mı senin? Bu oyunları terk edemedin.
Bak hayat bunu gerektirir, kavramadıysan susman gerekir.
Yolun sonu bedelim olacak toprak, geride kalanlar hep hasret kalır.
Üç kuruşa aldığın değerleri gerekirse ardında bırakıp gitmen gerekir.
Ulaş son sözün olsun geriye, gerekirse Bektaş için ölmen gerekir.
Bak insan olmayı beceremedin, insan kalbine dokunamadın.
Yolun sonu bedelim olacak toprak, geride kalanlar hep hasret kalır. Ulaş son sözün olsun geriye, gerekirse Bektaş için ölmen gerekir.
Sözlerin hep yalan mı senin? Oyunları terk edemedin.
Bak insan olmayı beceremedin, insan kalbine dokunamadın.
Bak insan olmayı beceremedin, insan kalbine dokunamadın.
Sözlerin hep yalan mı senin? Bu oyunları terk edemedin.
Sözlerin hep yalan mı senin?
Bak insan olmayı beceremedin, insan kalbine dokunamadın.
Bu oyunları terk edemedin.
Sözlerin hep yalan mı senin?
Yolun sonu bedelim olacak toprak, geride kalanlar hep hasret kalır.
Bu oyunları terk edemedin.
Ulaş son sözün olsun geriye, gerekirse Bektaş için ölmen gerekir. Yolun sonu bedelim olacak toprak, geride kalanlar hep hasret kalır. Ulaş son sözün olsun geriye, gerekirse Bektaş için ölmen gerekir. Bak insan olmayı beceremedin, insan kalbine dokunamadın. Sözlerin hep yalan mı senin? Bu yolları terk edemedin. Bak insan olmayı beceremedin, insan kalbine dokunamadın sözlerin hep yalan mı senin? Bu oyunları terk edemedin. Bak insan olmayı beceremedin. İnsan kalbine dokunamadın. Sözlerin hep yalan mı senin? Bu oyunları terk edemedin.